Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Lucifer serisinin kaçıncı bölümünde olduğumu artık unuttum. Apex'te 13 bölümde son verdik. Burada da artık kaldığımız yerden devam edeceğiz. Fakat burası için çok çok farklı planlarım var. Videoya geçmeden önce biliyorsunuz ki kanal için sizden bir destek istemiştim. Ne yapmam gerektiğini, nasıl davranmam gerektiğini, ne istediğinizi bana belirtin. Ben de ona göre bir yol alayım demiştim. Çok fazla böyle bir hani öneri veren bir yorum gelmedi açıkçası. Sadece destek amaçlı yorumlar vesaire geldi. Yine söylüyorum, yapmamı istediğiniz içerikler, daha çok editlerde beklentileriniz, onun haricinde çekiliş isterseniz çekilişler, yani bu durumlarda ne lazımsa destek olursanız şimdiden sevinirim. Videoya geçelim. Videoya geçmeden önce de bir like'ınızı, bir de bahsettiğim konudaki yorumlarınızı alırım. Şimdiden teşekkürler, iyi seyirler. Evet dostlar, şöyle çarımız geldi. Ninja. Bunun dönüşüme vermiştim ben. Son bir dakikası kalmış. Bir dakika sonra düzelir. Bu şekilde ayarlamış hatırlarsanız bunu. Bu arada koyduğum her şey de gelmiş. Bu envanterler bomboş. İtemlerimiz üzerimizde. Bu niye böyle gözüküyor? Neyse, önemli değil. Onun haricinde kostüm zaten getirmemiştik. Bunu çıkartacağız. Bunun yerine bunu da kendi bir var. Onu koyacağız. Para gelmemiş. Bu gelmiş. Güzel. Markalarımız, lokmalarımız. Tamam. Aradığımız her şey gelmiş. Bu arada bu niye bu şekilde gözüküyor? Ben onu anlamadım. Ha, dönüşümde olduğum için özür dilerim. Dönüşümde bunlar hiçbiri bir iş yapmıyor galiba. Öyle mi oluyor? Anlamadım ama neyse, o dönüşüm bitince onu görürüz. Şimdi burada ne yapacağız? Şimdi biz şu an galiba mavi bayraktayız değil mi? Önce bir kendi bayrağımıza gitmemiz gerekiyor. Kesinlikle evet. Burası mavi bayrak birinci köy. Evet. Bayağı bir envanter falan toparladım ben. Şimdi şunu yanıma alacağım. Bunda sırf hız taşı var diye alıyorum yanıma. Malum bunda yok. Bu arada bunda artı 4 bize taşlar vardı biliyorsunuz. Onlardan bir tane ekleyebildik. Sonunda bayağı bir uğraştırdı bu arada. Ya şimdilik giyeceğim. Bunu biliyorsunuz ki biz yapmıştık. Kendimiz yapmıştık. Bu ayda bir tane ritüel taşı var. Bu ritüel taşı şeyden gelme. Bunun yan çarından kalma. Aura dediğim aura buydu. Ya bunun aslında olayı bir blok bir de artı 16'ya kadar bastım ben bunu. Üzerine şurada halen daha basmalık malzemem var. Envanter şeyde de olabilir. Eşya deposunda da olabilir. Ona emin değilim ama ona da bakarım. Bunu giyeyim. Bunu depoya kaldırayım. Şu var. 10 şimşek, 10 ateş, 10 şeytan şeklinde artı 6 bu. Bizim normal getirdiğimizde 10 rüzgar, 10 şimşek, 5 deliciydi. Bunu da böyle tutacağım yanımda fakat şu anda bunu takacağım.
Bu artı 1, 20 buz, 4 savunma, 15 toprak var. Bizimkinde de 3 savunma, yarıya yarı, yani çift yarı 3 savunma var. Yani ikisini gezdireceğim ama bu biraz daha sanki ondan iyi gibi duruyor. O yüzden bunu takacağım. Bunun haricinde bunları açacağım. Bu karakterde hiç kritik delici kritik kalmamış. Delici var biraz ama kritik maalesef ki hiç yok. Bunları açacağım. Bunu da aslında satmayacağım. Bunu asla satmam. Bu 10 doğum. Hepsi 10 doğum olursa 3 element kask. Bunu da takacağım. Onun haricinde bunu depoya koyacağız. Bunu aslında denemek istiyorum ama şimdi dursun. Bunları da depoya koyuyorum. Bunu yine tutacağım yanımda dediğim gibi. Şimdi bunları açacağım. Onun haricinde yapacak olduğum başka bir şey yok. Karakterin şimdi eksiklerini artık bir listesini yapıp ona göre adım atmaya başlamamız gerekiyor. Ama onun haricinde farklı planlarım daha var. Onları da biraz sonra inşallah geleceğiz. Şimdi dostlarım şöyle açtım geldim. Şöyle delici bir tane 200'dendi. Onun haricinde 50 tane çıktı. Kritik 110 tane çıktı. Şimdi dostlarım şöyle bir durum var. Apex'ten gelen bu karakterin, buradaki şamanımızın, aynı zamanda da benim orada kullandığım şaman ailesinin eşya deposunu tamamen indirdim ve bunun için baya baya uzun bir zaman harcadım. Yaklaşık 2 saat, 2,5 saat civarı bir şey zaman harcadım. Hepsini bir araya topladım. Şöyle fasulyeler, madenler, ondan sonra şurada madenler var, burada bunlar var. Süs taşları, dönüştürücüler, potlar vesaire. Yani aklınıza gelebilecek olan ne varsa. Tılsımlar, yani daha doğrusu nazar tılsımları, 200 küsür bir nazar tılsımım var orada şu anda beni bekleyen. Onlar, büyük bağış belgeleri, auranın runikleri, ateş runikleri vesaire. Onlar hariç işte o değersiz şeyler hariç. Çoğu şey, her şeyi indirdim. Tamamen amacım temizlemekti. Hatta size şöyle göstereyim. Bu arada bu karakterde app yok ama bu arada yakın zamanda bir app çözmem lazım. Büyük ihtimalle şöyle bir pazar olayını hallettikten sonra bir app bunu çözeriz. Bunda sadece bunlar kaldı. Yağma kartları, ışınlanma yüzüğü, hidra yüzüğü vesaire bunlar kaldı burada. Bunların haricinde de ekstra bir durum burada şu anlık söz konusu değil. Bunu göstermek için kayıt açtım. Yani şu anki durumumuz bundan ibaret. Bunları büyük ihtimalle dönüştürürüm. Bizim biliyorsunuz ki bir Lycan'ımız vardı. Lycan içinde birkaç parça item vardı. Şimdi dostlarım şöyle demin kayıt aldım ama bu OBS'in yeni güncellemesinden sonra bayağı bir sıkıntı oldu. Bu Sura'yı kurduk. Bu sandık açaraktan da bunu 10 level'e getirdim. Daha da sandıklar var. Orada anlattığım şey şuydu aslında ama tabii kayıtta arıza çıktığı için kayıt alamadık maalesef. Bunun şu itemlerin yani sandıkların vesaire hiçbiri şu anda burada adam akıllı para etmiyor. Şimdi ben de bunları burada açalım. Şimdi şu 44 taneden bir başlayalım. Daha sonra altıgenler de vardı. Onları açtım ama onlardan pek bir şey elde edemedim. Hatta isterseniz ben bunları kendi başıma açıp da mı gelsem hem sizin için zaman kaybı olmaz veya ben bunu hızlandırabilirim. Hiç belli olmaz. Ama ben böyle kayıtla açayım da olmadı ufaktan bir hızlandırırım. Şöyle 4 taneyi bitirdik. Bunlardan bize Şöyle değerli bir şey çıktı mı derseniz örümcek bacakları para edebilir. Siyah üniforma artılı para edebilir. Açıkçası Apex'ten sonra Lucifer'daki piyasayı hiç hatırlamıyorum. Gayet birazcık sıkıntılı bir durumdayım. Şimdi de şunları açalım hızlıca. Bunu da açtım. Şöyle 27 tane sandık kaldı elimizde. Çıkan itemleri şöyle hem atacağım hem bakacağım. Bunun içerisinden malumunuz ya efsunlu item çıkma olasılığı da var. Şöyle bakıyoruz. Şeytan hatırası artılı. Şimdi buradan hemen gelelim. Ork muskası, kurdale, salla gitsin. Şöyle sersemli bir kalkan tutturabilirsek o da para eder bizim için. Çünkü malum biliyorsunuz ki şu an elimizde hiç paramız yok. 4 tane sihirken artı çıkmış. Onun haricinde şöyle bilgi kralları attım. Şuna bir bakıyorum. Bunda da yok. Hatta şöyle hızlı hızlı sallaya sallaya 10 şeytan. Dursun bakalım, belki para etmez ama belki edebilir düşüncesiyle salladım gitti. Başka şurada Sura'nın 21 level kaskı var. Bu da efsunsuz. Bunu da gönder gitsin. Dışı var. Başka da bir şey maalesef ki çıkmadı. Ben şimdi şurayı hemen temizleyeyim. Sonra devam edelim. Şimdi burada karanlığın sandığını açmak istiyorum. 16 tane var. Bundan hani benim işime yarayacak bir şey adam akıllı çıkar mı? Belki bir yakut zümrüt küpe miydi, yakut küpe miydi çıkarsa onlar işimize yarar. Bir de burada mamalar çıkıyor malum derken zaten bolca mama verdi. Şu ninja zırhı artı 4000 mama dursun. Bu da dursun. Şöyle çelik salla gitsin. Bunlar zaten şu an Apex'ten millet bol bol getirdi. O yüzden hiçbir önemleri yok. Ha şöyle belki Efsun'lu güzel bir şey gelirse belki para edebilir derken bak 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 artı 7 kolye geldi. Bak, az daha onu atıyordum. Şunu salladım. Şunu salladım. Bu neymiş? İlk benim 60 da verdik. Hiç sanmıyorum ki para etsin. Bu ne? Bir yere bir şey mi sıkıyor? Ne oluyor?
Anne benim keleşim nerede?
Niye böyle saçma sapan hareketler yapmaya başladı burada? Enteresan. Şöyle bakıyoruz. Like'ın zırhın şeyine 17 ortalama. Para etmiyor. Etmez. Şuna bakıyoruz. Bu da para etmez. Buna bakıyoruz. Bu da artı 6 çıkmış. Bu da para etmez. Şimdi gelelim en cafcaflı kısma. Burada para edebileceğini düşündüğümüz sadece biliyorsunuz ki neydi onun ismi? Karbon fiber çıkması lazım. 82 sandık var. Aha! Tekte çıkarttık bir tane. Çok güzel. <laughs> Tekte bir karbon fiber aldık. Bakalım şimdi daha devamı gelecek mi? Hemen hızlı hızlı ben bunu da bir açayım. Evet. Şöyle bitirdim. Alttan geçti ama açıkçası açık konuşayım, hiç alta bakmadım ne çıktı diye. Şöyle 14 tane anahtar elimizde kaldı. Şöyle en kötü ihtimalle bir 4-5 tane almış olursak derken 7 tane karbon fiber almışız. Gayet güzel. Bunun haricinde 9 tane cesur pet, 14 tane yabani pet almışız. Rastgeleden bundan da artı basma itemleri çıkıyordu galiba. Bir tane kor gelmiş. Olta sapı gelmiş. Şu anda galiba bakıyorum. Evet. Şu anda bir tane karbon olta yapabilecek kadar şey biriktirmişiz. Bunun ticareti var mı? Maalesef ki yokmuş. Başka Da işte şunu ikisini açalım bakalım ne çıktı. Siyah üniforma ve zımbırttan çıktı. Tamam. En azından şu anlık gayet güzel. Şunu da açtığımız zaman Ejderha Yakut'u işlenmiş çıktı. Bu karakterin şansı bayağı güzelmiş. Ben bu karakteri bir tuttum ya açıkçası. Bayağı bir hoşuma gitti bu karakter. Ya bu karakterin artık şu envanterini ayarlayayım. Bu da giymemiz için malum 20 level olmamız lazım. O zamana kadar bir yol bakacağız. Şimdi dostlarım şöyle Sura'ya biliyorsunuz birkaç tane item koymuştuk. Bunu şimdi şöyle 12 level'e kadar kastık ama bunu şu an bu kuşağı falan da aldım bunun üzerine. Bunu şimdi burada bir 20 levele kasmak istiyorum. Bunu 20 levele kastığımız zaman ne olacak? Şimdi onu da size söyleyeyim. Bunu 20 levele kastığımızda şu 15 levelde bunu, 20 levelde bunu giyebileceğiz. Ekstra olarak da nerede? Şu artık Monu'ya binebileceğiz. Monu'ya bindiğimiz zaman da farm yapmamız biraz daha iyi olacak, rahat olacak. Şimdi dostlarım biliyorsunuz ki yani daha doğrusu ben size bunu anlattım mı hatırlamıyorum. Daha video kayıtlarına da bakmadım açıkçası ama ben böyle bir Sura karakteri kurdum. Bu Sura karakterini kurma amacım biliyorsunuz ki bizim 3 tane, daha doğrusu 2 tane yüksek level karakterimiz var. Savaşçımız var. Ben oğlum ben niye hepsini karıştırıyorum birbirine ya? Apex'ten getirdiğimiz bir ninjamız var. Onun haricinde burada Apex'e geçmek için bozduğumuz bir şamanımız var. Bunları bir zamanında bozduk. Şimdi ben bu karakterleri geri dizmek için de onlarla beraber farm yapamayacağım için alttan bir karakter getirme planı yaptım. Fiyat performans olarak da en iyi karakterin Sura olduğunu düşünerekten bir Sura karakter kurduk. Buna işte bizim önceden kalma itemlerimiz vardı biliyorsunuz. Ninja'yı yani Apex gelmeden önce bir ninja kasma hedefim vardı. O ninja'yı kasarken kasmak için de şimşekli itemler almıştık. Öncesinden kalma ateşli event çarımız vardı. Bizim bir tane savaşçımız vardı. Onun için ateşli itemlerimiz vesaire vardı. Onlar da duruyorlardı birçoğu. Kuşağımız zaten biliyorsunuz. Daha zamanda kendimiz yapmıştık. 19'ymış bir tane hakim kuşağı. Ya bunları buraya aktardım. Şimdi ne yapacağız derseniz hani açıkçası ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Şu an sadece metin kesmekle uğraşıyorum. Fakat bu char'la alakalı benim size söylemek istediğim en güzel şey, abi ben bu char'ın tamamen söylüyorum şansına bayıldım. Nasıl bayıldım? Şimdi şöyle, bu benim ilk kestiğim metinden düşen ejderha yardımı. Bu ikinci metinden kestiğim büyülü zırh. Bunu para etmiyor ama yani Sura'nın kendi skill'i. Üçüncüsü parmak darbesi. Yine para etmiyor ama Sura'nın kendi skill'i. Şimdi dördüncüsü hava kılıcı. Beşincisi şimşek atma. Para eder mi bilmiyorum açıkçası. Altıncısı hava kılıcı. Yedincisi öfke. Yani bu karakterin hani ben bununla beraber birkaç şey denedim. Daha denemiştim de hatırlıyorum. Sandık aynen sandık açmıştık değil mi? Doğru, biz sandıkları bunu açmıştık. Ben size bu karakteri göstermiştim yani. Şimdi hatırladım. Bu karakter karbon fiber çıkartmıştı. 7 tane mi 3 tane mi ne karbon fiber çıkartmıştı. Yani bu karakterin ciddi söylüyorum şansı abi çok güzel. Ben umarım bozulmaz. Ya bugün bende bir şans var. Yani şu son 2 gündür bende bir şans var. Ya da yani anlamadım.
Bir şekilde kader yüzümüze mi güldü? Baktı Apex'te bundan bir halt olmaz deyip oyun bize bir yol mu açtı? Hiçbir fikrim yok. Yani karakteri kurduğumdan beri, oynamaya başladığımdan beri bayağı bir şanslı gidiyor. Yani sırf bu yüzden de bu karakteri devam ettireceğim açıkçası. Ama şöyle bir durum söz konusu. Abi ben düşük levelde farm yapmayı bilmiyorum. Yani daha düşük levelde değil. Ben normalde farm yapmayı bilmiyorum. Şimdi size sorum şu. Bu karakterle beraber ne farm yapabilirim? Ben bu karakteri düşük bütçeyle ne kadar ve ne kadar bir bütçeyle ne dizersem ben bu karakterle beraber ne farmı yapıp bu iki karakteri, hatta Sura ile beraber 3 karakteri nasıl dizerim? Yani ilk yapacak olduğum şey farm yapıp Sura'yı dizip Sura'dan gelen parayı ile beraber Ninja'yı, sonra ortak gelen parayla beraber Şaman'ın dizme planım var. Fakat işte takıldığım nokta şu ki ben bu Sura'yla beraber ne farm yapacağım? Bu konuda artık yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Umarım yani yorum yaparsınız. Umarım bana bu konuda destek olursunuz. Şimdi ben buna beraber biraz daha metin keseyim. Biraz daha takılayım böyle. Zaten geç vakit oldu. Onun haricinde şu anda ekstra bir planım daha var. Bu karakteri maksimum şu anda 25 level'e kadar kasacağım. Bu da işte 25 levelde bir hafta falan kalacağım ama ya onun sebebi şu, açıkçası şu, bir yapmak istediğim bir şey var. Onu yapmak için 25 level'e kadar kasacağım. Onu şu anda söylemeyeceğim. O zamanı geldiğinde onu size göstereceğim. Fakat onun için de biraz şöyle bir 5 wonluk maliyet yaptım şu an. Hatta 5-6 wonluk bir maliyet yaptım. Umarım telafi edebilirim onu. Yani umudum o yönde dostlarım. Şöyle benim yan çarlarımın hepsinde şöyle çiçek çocuklar var. Bayağı bir biriktirdim. Bayağı bir yok. Şöyle tek tük var da işte. Şimdi bugün de müze ve eventi var. Dedi ki ben bunları bir açayım. Hepsini tek tek bir göstereyim, bir bakayım ne oluyor ne çıkacak diye. Bir bakalım, ben bunları bir keseyim geleyim. Bakalım ne kadar müzevi ve küçük kutsama elde edeceğiz. Böyle etkinlik benim açımdan, yani çiçek çocuklar açısından bitti. Böyle elde ettiğim adam akıllı BKB yansıtmalar var. Şimşek atmalar mesela. Bunlar para ediyor mu bilmiyorum ama şu hava kılıcı, iki tane hava kılıcı var. İzan yardım var, kutsama var, keskinlik var bir tane şurada bir yerde yani. 10 tane de müzevi var. Bu toplam totalde burası 10 tane satmaya kalktığım zaman ne kadar yapıyordu? 10 tane diğer karakter de var galiba. 20 tane öyle bir şey işte. Yani şunu satmaya kalktığımızda sadece 3,5 won para yapıyor. Şu arkadaşın ta kendisi. Şimdilik bunu böyle hallettik. Onun haricinde şu demir hazneleri açtım. Bundan bunlar falan çıktılar da bunlar pek bir şey yapmaz. Son bir gelatçıklar var çarların hepsinde. Onları toparlayacağım. Bir güzel bir pazar kurayım artık da. En azından ne yaptığımız ne ettiğimiz belli olsun. Şimdi dostlar şöyle bir pazar kurdum. BK'ları koydum. Hançer'den duruyordu. Bunlar vardı elimde. Bunları koydum ama bunlar bu fiyattan gitmezler. Hani hiç yoktu piyasada, ondan böyle koydum ama gitmez bunlar büyük ihtimalle. Şu Gaya'yı 16 won'a kadar düşürdüm, gitmiyor. Bunu Apex'ten getirmiştik. Kuşağı emdirmelik aslında bunu artı basıp da kuşağı da emdirebilirim ama pek içimden gelmedi ya. 12 buzlu bayağı güzel. Ben dün bunu artı 6 aldım. Geçmez diyerekten de tak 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 vurdum. Direkt tekte artı 8 oldu. Yani Bunu kayda almadım. Geçmez diye de kayda almadım ama şansa bala geçti. Bunu da size göstereyim ayaküstü de sonra ne oldu, nereden geldi demeyelim. Bu Apex'te geçtiğimiz için geldi. Yani 3 günlük Leonidas geldi. Yağma peti. 30 günlük buff var. 7 günlük money var. 2 tane mücevher kutusu var. Biri burada, biri aşağıda. Silah görünüm fişi var. Işınlanma yüzüğü, STR'ler ve metre. İşte bunlar hepsi geldi. Burada şu anda benim işime yarayacak olan sadece şu artı 10 buz tılsımı var. Bu sadece buradan bunu indireceğim. Bir şey açıkçası indirmeyeceğim. Onu bir alalım envanterimize. Bu efsunlanıyor muydu? Onu bilmiyorum. Ama bunu bununla efsunlamayacağım tabii. Bunu bağlı efsunlamak istemiyorum. Bu bağlarla malum efsun gelmiyor. Depoda benim normal efsunlarım vardı. Hemen hızlıca onları bir alayım. Yani depoya koyulmuyor. Onu öğrendik. Şöyle efsun ekleniyormuş. Güzel. 10 numara 5 yıldız. Buna 25 buz lazım sadece bizim için ama işin kötü tarafı şu ki elimde hiç efsun nesnesi yok. Sadece arttırma kağıtları var. Yani arttırmasını atarım. Arttırma küresini atarım. 5. efsunu da eklerim. Sonra bizi bu bir süre bekler. Ne geldi? Şimdi ne geldi? 10 toprak, 5 böcek, 2, 2 yarı direnç, 4 düşüş, çan gelmiş. Tamam, böyle kalsın. Evet. Şöyle pazarımızda 16 won, 16 emlik bir satış olmuş. Bu koyduğum gaya gitmiş. Şimdi bunu, pardon yanlış yaptık. Bu arada pazarın süresi bitmek üzereymiş. Buna da acilen bir pazar çekmem lazım. Şimdi 16 won bir para var üzerimde. Şimdi buradan bir won bozduracağım. Şöyle bir canavarlı zırh deneme niyetim var. İşte bunları toplayacağım. Gerekli olan malzeme toplayacağım. Plakalar var. Bir 7 tane daha beyaz boya alacağım. Sonrasında da zırh planı alacağız. Sonra bunları bir artı 7'ye deneyip sonra gidip bunları bir deneyeceğiz. Belki gerekli olan malzemeleri bir toplayayım. Sonra şunları bir basayım artı 6'ya kadar. Artı 7'ye beraber basalım. Ondan sonrasında da gidelim ve deneyelim. Kasma mı oldu? Bir dakika. Onu çözemedim. Ha yok, galiba kasma yok. Bir an kasma var gibi geldi de. Şimdi şöyle, bunda demirci kitapları var. Ben bunun hepsini artı 6'ya bastım. Zorla bastım. Bunlar bağlılar. Yani para etmezler. O yüzden bunlarla beraber tek tek deneyeceğim. Güzel. İlk artı 7 geldi. Artık yani birazcık fazla maliyetli olmaya başladılar. Güzel. İkincisi geldi. Şöyle 3 de geldi. Güzel. Böyle giderse gayet hoş olabilir. Şöyle dördüncüsü gelmedi. Tamam, yapacak bir şey yok. Bu düştü. Bunun üzerine biraz daha gideriz. Şöyle 4'te 5'e 4 de olmadı. Tamam, yapacak bir şey yok. Şöyle ayıralım şunları. Bunu şöyle ayırdık. Buradan buraya indik. Şimdi şöyle geldim. Şöyle dördüncüsü geldi. Gayet güzel. Şöyle beşincisi de geldi. Altıncısı geldi. Yedincisi gelir mi? Gelmedi. Tekrar deniyoruz. Şöyle yedincisi yine gelmedi. Bu da artık 6 son olan derken bu da gelmedi. Ne oldu? Bunlar 5'e düştü. Şöyle bir tane artı 7 burada var. 1, 2, 3, şu 4, şu 5 tane geçirebildik. Tamam, bu 5 tane ben Ninja'ya vereyim. Diğerlerini yine artı 6 yapayım ve geleyim. Şimdi dostlarım, ben burada Canavarlı zırh deniyorum fakat şöyle bir sıkıntı var. Ekran şamanda kalmış. 7 tane deneme yaptım sadece. 11'de 7, 11 taneden 7'sini denedim. Sadece 2 tane alabildim. Hani bilginiz olsun. Bir tanesini pazara koyacağım. Bir tanesini de basacağım. Şimdi dostlar ben bunu artı 6'ya bastım. Şimdi şöyle artı 7'ye sizle beraber denemek istiyorum. Artı 7 tek gelir mi? Geldi. Gayet güzel. Artı 8'e akik istiyor. Akik de vardı şu hemen Ninja'da. Onu da alıp geleyim. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Şöyle tamam hayır tamam hayır. Lütfen şöyle 8'e de tek derken geçmedi. Hemen şöyle hızlı basacağım. Oo, biraz sıkıntılı olacak gibi bir hissiyat verdi bana. Artı 6'ya geri düştük. Buradan artık Magva'ya kadar geri döneriz derken Yang bitti. Hemen bir Yang transferi yapalım. Şöyle tekrardan 5. Tamam. Evet, tekrar 6 olmadı. Şöyle 5 çok güzel. Şöyle 6 gelsin. Gelmedi. Şöyle 5 gelmedi. 4 için özür dilerim. Bunu vuracağız. Şöyle hadi tak tak diye geçelim. Hadi bakalım. Şöyle 5 de gelmedi. Bu arada Mitril de bitti ve son olarak artı 4'te kaldık. Dostlar ben bunu 7'ye bastım. Böyle. Ama 8-9'a ben bunu bunlarla gitmeyeceğim. Çünkü çok zorluyor. Böyle metalle beraber 1-8 olmadı. Burada bunlar bağlı metaller. Hiçbir işe yaramazlar derken 8 geldi. Hadi şimdi şöyle bir 9'a tek. Zaten 9'a 2 deneme şansım var. 1 olmadı. Olur. Son şansım. 9 için son şansım. 9 olursa 10 numara olur derken olmadı. Ay taşım yok. Şu an artı 8'de kaldı. Buna gayet güzel duruyor yani. Ne veriyormuş şu anda? 9 canavar, bir dakika ya. 9 canavar veriyor. Burada da 10 canavar 10 yenileme veriyormuş. Yani aslında bir canavar için 9 basmaya değer ya. Bu zırh için değer bence abi. Neyse bu zırhı da artık bir şekilde artı 9 yaparız. Ya metal geçtiğinde ya ay taşı geçtiğinde bunu 9'a basarız. Dostlarım şimdi şöyle ben şunu 6'ya da eklemiştim biliyorsunuz. Şimdi şöyle Sura'da 4 tane, Savaşçı'da da 6 tane küçük kutsama var. Önce onlarla beraber ben bunu bir denemek istiyorum ileriye doğru. Hani değişirse, değişir de güzel bir şey gelirse 10 numara olur. Şöyle Sura'ya geldim. Bu arada oyun çok kastı bende. Çünkü bayağıdır açık duruyor bu şekilde. Kımıldatmadım. Hatta AFK'ya falan düşmüşlerdi. Ondan bu şekilde. Ondan böyle kasma var. Şimdi şöyle 4 tane de bir deneyelim bakalım. Değişecek mi? 1 değişmedi. 2 değişmedi. 3 değişmedi. 4'te 4 değişmedi. Çok güzel. Tamam, savaşçıya verelim o zaman. Ve savaşta deneyelim. Şimdi savaşçıda da geldik. 6 tane de bunda var dediğim gibi.
Şöyle tuttum, bir attım, başarısız. 5. başarısız. 6. da HP ve CP geldi. Olmaz. 7 başarısız. Bu da başarısız. Bu da başarısız. Sonuncusunu attım. Yine başarısız. Şimdi şöyle bizim Ninja'da 2 tane normal kutsama var. Şimdi onları atıp denemek istiyorum. Belki güzel bir şey gelir. Pek sanmıyorum açıkçası geleceğini ama şöyle lan yanlış yaptık. Bir attım. CP absorbe HP geldi. Attık. Kanama saldırısına direnç geldi. Güzel bir şey gelmedi. Şu anda da böyle ağım şahım bir epim yok açıkçası. Bir 100 epim var. Kutsamalar ne kadar? Böyle açılırsa inşallah. 129.70 tanesi. Yani şu anda bunu deneme şansım maalesef ki yok. Bunu ya böyle satacağım. Çünkü bunun üst efsun da kötü. Şimdi bunu bir de zaten zırhı efsunlayacağız. Ayakkabı, pardon, ayakkabı güzel. Ayakkabı lafım yok. Belki ayakkabı 10 kritik olsa belki daha iyi olurdu ama bulamadık tabii onu. Böyle bunun üst efsunlu ve alt efsunlu oynamak. Alt efsun eğer ki şu an gelseydi belki deneyebilirdim ama gelmediği için bunu bu şekilde büyük ihtimalle pazara koyarım. Ederi neyse o fiyattan satarım. Evet dostlarım, videonun artık burasının sonuna gelelim. Çünkü çok geç kaldı ve çok uzun sürdü. Videonun süresini yetiştireyim diye uğraştıkça artık gitgide bayağı bir zaman kaybettim. Bu video bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Destek olmak için de videoya bir like, bana bir abonelik ve video başına bahsettiğim konularda fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.